Bay Arıcı kanalından herkese merhaba.
Değerli dostlar, kovanımıza bal geliyor mu? Bu arıcıların merak ettiği cevabını da eğer olumlu alırlarsa çok sevindiği bir durum. Şöyle bakalım, kovanımıza bal geliyor mu? Gelenler bayağı dolu geliyorlar. Bal geliyor aslında ama bunu anlamanın en pratik yolu aslında şu. Bir karınca gelmiş burada bal yiyor. Burada bal var. Şöyle birkaç kovanın üzerinde bu şekilde 5-6 saat önce dolan petekleri aldık. Bazı peteklerden de böyle bal aktı arkadaşlar. Ama arılar hiç ilgilenmiyorlar. 5 saattir bu ballar burada duruyor. Biraz daha katılaşmış böyle güneşten. Hem ısınmış. İşte böyle bir manzara varsa kovana bal geliyordur. Arılar çevrede yiyecek bir şey aramıyorlar. Doğrudan çiçeğe gidiyorlar. Burada görüldüğü gibi Allah bol veriyor. Doldurup doldurup geliyorlar. İşte kovana bal geliyor mu sorusunun cevabı bu. Çevredeki dökülen, damlayan ballara arılar üşüşmüyorlarsa bal iyi geliyordur.